Kayıtta mıyız? Kayıttayız lan. Aa arkadaşlar iki aydır video atmıyorum YouTube'a. İki aydan uzun süredir vlog çekmiyorum. Aşırı özlemişim lan. Umarım görüntü falan iyidir. Normalde kamerayı hep siliyorum. Orada nefes nefese kaldıysam kusura bakmayın, anlatacağım her şeyi. Oğlum çok özledim ben sizi. Arkadaşlar okula gidiyoruz. Hoş geldiniz videoma. Yaklaşık iki aydır vlog çekemiyorum. YouTube'da birkaç sıkıntı yaşadık. Ee, fakat çözüldü sorunlar. Geri YouTube'a başlıyorum. Bir süreliğine ara vermiştim. Arkadaşlar oğlum çok heyecanlıyım lan. Okula geç kalacağım diye o hızlıca duşumu falan aldım. Anasını satayım. Anlatacağım, durun durun, şu an çok heyecanlandım. Abi geç. Seri geç abi. Arkadaşlar şimdi bugünkü olayı anlatayım. Ben şimdi iki haftadır falan depresyon, hatta ne iki haftası? İki aydır falan depresyondayım. Çünkü YouTube kanalım, tüm emeklerim yok olmuştu. Abi nereden geliyor amına koyayım? Ama şu an problem çözüldü. Okula gidiyorum. Bu son okula gitme videosu bu arada. Bunu öncelikle söyleyeyim. Bir bakayım video açık mı? Şöyle sileyim bir. Arkadaşlar bu son okula gitme videosu. Durun durun, ee, bir bekle, bir konuşmayı yeniden hatırlayayım. Şu an her şey çok karmaşıklaştı. Oh, bir nefes alayım. Arkadaşlar okula geç kalacağım diye hızlıca duşumu falan aldım. Saç sakal birbirine karışmıştı. Ee, gerçi saçlarım artık üç numara da. Sakal birbirine karışmıştı. Biz hemen sakal tıraşı oldum hızlıca. Okula birazcık geç kalacağız gibi duruyor. Bakalım belki yetişiriz. Ay. Öyle işte. Ondan dolayı nefes nefese kaldım. Hızlıca motorun kilitlerini söktüm. İki saniyede duş aldım. Evet, okula gidiyoruz. Böyle ben size başımdan geçen olayları anlatayım. Bunu detaylı olarak anlatacağım. Neden iki aydır video atmıyorum diye. Fakat genel olarak üstünden geçeceğim zaman YouTube'la birkaç sıkıntı yaşadık. Onun çözülmesini bekliyordum. Ee, ve emeklerim hani anlık boşa gitmiş gibi hissettim. Bir daha YouTube'a başlayamayacakmışım gibi. Ondan dolayı da hani evden çıkmıyordum ben hiç. Zaten Instagram'dan takip edenler falan bilir, normalde bayağı story atıyordum. Ee, eski zamanlarda. Artık hani evden çıktığımda story atıyorum. O da artık hani iki haftada bir falan. iki hafta böyle evde sadece oturuyorum. Ama şu an o depresif halimi üstümden attım. Okuluma gidiyorum. Normalde işte iki haftadır evde olduğumdan dolayı kendimi hiç özen de göstermiyordum. Ne sakalıma ne duş almama falan, hani iki üç günde bir falan duş alıyordum, öyle söyleyeyim. Ondan dolayı geç abi. Bir duşumu aldım hızlıca. Normalde bugün de gitmeyecektim okula. Çünkü ben açığa geçmeye karar verdim. Ee, ben geçen sene sınıfta kaldım <laughs> arkadaşlar. yüz küsür gün devamsızlığım var. yüz yirmi falan olması gerek. Ya şimdi kim gitsin de bir daha sın- o sınıfı okusun. Ya buraya iyi ki araba koymuşsun kanka. Kim gitsin okusun, ondan dolayı açığa geçeceğim. Açığa geçmeden önce son kez şu lise videosunu çekeyim dedim. Hem de bir arkadaşlarımı falan son kez göreyim dedim.
Ondan dolayı gidiyorum okula. Bu arada okul değişti. Geçen seneki videolardan gördüğünüz okul değil. Aslında aynı öğrenciler, aynı hocalar falan, fakat bizim okul tadilata girdi. Ondan dolayı da başka okula taşındık bir süreliğine. Öyle işte. Ondan dolayı şu an başka okula gidiyorum. Umarım yolda bulabilirim. Bir karne videosuna gitmiştim bu okula. <laughs> Başka da hiç gitmedim zaten. Ama acı bir şekilde söylüyorum ki son okula gitme videosu. Artık hani diğer motovloggerlar gibi belki giderim, arkadaşımı falan götürürüm alırım ama bilemiyorum, bakarız artık. Ama son kez gerçekten kendi okuluma gidiyorum. Arkadaşlar yani şöyle kısaca özet geçeyim. Bundan sonra bir video gelecek. Neden iki aydır video atmıyorum videosu. Orada detaylı olarak anlatacağım her şeyi. Şu an sadece okula gidiyorum işte. Şu anlık o kadar yani. Hafif bir depresyondaydım. Geç kalarak okula gidiyorum. Videonun özeti bu. Şurası benim polisten kaçarken kaza yaptığım yer. Şuradan yavaş geçelim de. O abim hep orada oluyor. Eskiden her gün kameramı housing'inden, o dış kabından çıkarır, temizler, ondan sonra geri koyardım. Bugün zaten aceleyle çıktığım için hiçbirini yapamadım. Ki iki aydır falan da yapmıyorum bu işlemi. Arada bir sadece böyle üstten siliyorum kolumla falan yolda. Şu an çok heyecanlıyım ya. Sanki ilk kez YouTube'a başlamış biri gibi hissediyorum. Benim ilk YouTube'a attığım video okula motorla gitmekti. Şimdi bir süreliğine bırakmıştım. Yine attığım ilk video okula motorla gitmek. O video gerçekten sıfırdan başlayan biri için çok güzel izlenmişti. Umarım bu da güzel izlenir. Umarım güzel bir etkileşim sağlarım. Bu arada arkadaşlar izliyorsanız, sevdiyseniz bu videoyu lütfen aşağıdan beğenin. Daha çok kişiye erişelim. Biraz daha büyüsün kanalımız, geri dönmenin şerefine. Bu arada arkadaşlar <laughs> fark etmişsinizdir. Benim egzozum oldu. Onun videosu bundan sonra gelecek. Onu yeni söylemeyi hatırladım. Artık egzoz var videosu ama sonra gelecek. Yani bir iki haftaya gelir. Aman! Götü nasıl attı lan öyle? Allah! Güzel atıyor lan göt. Buralarda asfalt tabii çok iyi değil. Vites düşürürken bile göt atıyor. Arkadaşlar ya, şu an okula gideceğim için de heyecanlıyım. Son okula gidişim olacak.
Allah! Bir debriyaj tokatlamaya gelmiyor. Hani vites arttırırken debriyajı sıkıyorum ya. Debriyaj tokatlıyor gibi oluyorum. Direkt göt sarıyor. Sağa sola bir yere gidiyor. Arkadaşlar ya motor sürmeyi de özledim. O kadar az sürüyorum ki artık. Abi geçmeyin, kırmızı işte size. Heh, geçmediniz. Helal lan size. Şaşırdım. İleride çevirmem var. Şimdi sınıftakileri de tanımayacağım tabii. Çünkü <laughs> sınıfta kaldım. Ama en azından çok üzülmüyorum çünkü hak ederek kaldım. Hani yüz yirmi gün devamsızlığım vardı. Zaten okula gitmedim. Fakat nottan kalsam var ya, intihar ederdim ama. Sağdan soldan polis geliyor mu ona bakıyorum da arada bir aynalardan. Çünkü arkadan sinsi sinsi yaklaşıp aniden anahtarını alıyorlar. Bir bok yapamıyorsun ondan sonra. Tam gelmiyor şu an. Burası tek şerit mi acaba? Of! Bu asfalt güzelmiş lan. Çok güzel yanlıyor. Rosso iki ile bile. Ki ben ağırım arkadaşlar. Ağır olduğum için yere iyice güzel tutunuyor. Ya bu trafik ne abi ya? Ne güzel yanlıya yanlıya gidiyordum. Polis var. Umarım bir şey yapmaz. Hocam asayiş polisi, ondan dolayı pek bir şey yapmayacağım. Herhalde bir şey yapmaz. Gerçi motoru, plakayı şöyle kapatsam mı? Bir motorun plakasını arkaya doğru koysak daha güzel olur.
Şu motoru bir kilitleyelim. Bir bizim arkadaşları arayalım. Öyle. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Size olan olayları anlatayım bir gitmeden önce. Biraz deli gibi sanılacağım ama. Az önce sırada okula doğru giriyordum. Hoca Can Can diye bağırdı, çağırdı beni sola. Gittim, ondan sonra şey diyor, bu kılık kıyafet ne diyor. Hocam ben zaten son kez geldim. Hem hani size konuşmak için bu açık işini ne yapayım diye, hem de e, son kez arkadaşlarımı görmek için geldim. Hani bir günlüğüne zaten geldim dedim. Yok okul kıyafetin olmadan nasıl geleceksin falan diye bağırmaya başladı. Ben de tamam hocam dedim. Bir günlüğüne girsem olmaz mı dedim. Zaten bir günlük dedim. Hoca da dedi işte yok e, git sonra gel dedi. Okul kıyafeti yaptır da gel dedi. Hocam ben zaten obezim. Üstüme okul kıyafeti bile yok dedim. Hoca yine de git terziden özel diktir dedi. Öyle gel dedi. Ben de tamam hocam dedim. E, giremez miyim bugünlük dedim. Yok giremezsin şimdi git evine dedim. E, tam motorun yanına doğru yürüdüm. Şuradaki gü- güvenlikçi abi de dedi ki polisler egzozuna laf etti. Ondan sonra plakana laf etti falan dediler. Plakada şu şekilde arkadaşlar. Arkadan okunmuyor. Hani ne diyeyim aga. Sonra geldi okuldan soğuma. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Geri dönüyoruz a**ayım. Direkt açığa geçeceğim artık. Hani son kez dedim arkadaşlarımla görüşeyim falan. Tamam siz istediniz. Egzoz sesi. Şöyle aynalarımı ayarlayayım. Umarım polisler gitmiştir. Tamam hocam. Alın size egzoz sesi. Lan anahtar nerede? Umarım motorun üstündedir. Kilidin anahtarları. Oh be, kilidin üstünde. Motorun üstündedir diyorum, kilidin üstünde işte. Anlık bir <laughs> ödüm bokuma karıştı orada, yere falan bıraktım diye de. Bir daha şimdi öyle çıkış yaptıktan sonra okula giremezdik. Hadi ablam geç. Onun Arkadaşlar şansınıza küsün, okula girdik ama çıkamadık. Yani akşam vaktinde çıkamadık, normal vaktinde.
Neyse size egzoz sesi dinlettim biraz. Sinirlendim arkadaşlar ya. Son kez okula gidiyoruz, onunla da kabul edilmedik. Üzücü bir olay ya. Hani bir günlük istisna yapabilirlerdi bence. Çünkü okumayacağım yani abi okulda. Hani son kez konuşmaya gelmişim hocalarla vesaire. Motoru da biraz fazla zorladık. Normal gidelim. Biraz yavaşlama vakti geldi. Benim şu zincirden de ses geliyor. Onu da bir gerdirmek gerek. Motor zaten zıplaya zıplaya gidiyor. Şu an onu hissettim. Arkamda polis falan var mı? Yok. Tamam. Ya kırmızı ışıkta falan da geçmeyi pek sevmiyorum. Plaka katta olsa da. Risk yani. Arkadan bir motorlu geliyor da polis mi? Değil. Bakalım kayıtta mıyız? Kayıttayız. Güzel. Şöyle bir sileyim. En son elimle silmiştim herhalde. Bir kıyafetle silelim de tam şey olsun. Temizlensin. Şimdi elimizde yağ falan vardır. Kirlidir. Bir Evka üç mü yapsam? Sarar bence Evka üç. Ya.
Göbekte boşluk var.
Efendim?
Arka göbekte boşluk var. Oynuyor.
Zincirde mi?
Göbek göbek. Göbek rulmanı.
Tamam. Tamamdır, baktırayım. Ben de zincirden oluyor zannediyordum.
Göbek rulmanında ya rulman bilyeleri dağılmıştır. Oynuyor böyle.
Tamamdır. Baktırayım ama çünkü zıplaya zıplaya gidiyorum ben de hissediyorum. Zincirden zannediyordum.
Bende de var o aynısı ama benimki beşikten bak.
Hı.
Bak arkaya.
Aynen. Tamamdır, eyvallah. Arkadaş da arka göbekte boşluk var dedi. Bilemiyorum, tam da konunun üstüne denk geldi. Ben de zincirden bahsediyordum. Belki de gerçekten dediği gibi arka göbektedir. Bir baktırayım ona yakın zamanda. Abi bir de S C'ye cırtlak diyorlar. Neresi cırtlak abi şu sesin ya? Geçin. Aga ya Geçidinden geçsinler. Vallahi başka bir şey istemiyorum ya. Bakın gerçekten ben size her zaman yol veririm yaya geçidinden geçtiğiniz sürece. Ki her zaman da durmaya çalışıyorum böyle aşırı hızlı değilsem. O da hani duramayacaksam artık. Arkadan veya hızlı bir şekilde araba geliyorsa o zaman durmuyorum. Çünkü Türkiye burası. Adam hani durmaz ben dursam da arkadan geçirir bana her türlü. Ama arkamda biri olmadığı sürece ve yavaş gittiğim sürece her zaman yol veriyorum. Ki hani hızlı gitsem arkamda biri olmasa yine yol veriyorum. Ama siz yeter ki yaya, yaya geçidinden geçin. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Öyle işte. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Teşekkür ediyorum şimdiden ve arkadaşlar şunu bilin ki sizleri çok seviyorum. Çok özlemişim video çekmeyi. Görüşmek üzere.